Mudanya'da büyümüş birisi olarak Mudanya'yı çok iyi bilirim aslına bakarsanız. Yani orada benim hiç bağlantım kesilmedi bu arada. Ben her bayram tatilinde oradaydım. Her tatilimde oradaydım. Düğünlere giderdim, cenazelere giderdim. Hep yani kalabalık da bir ailemiz var bizim. Dolayısıyla Mudanya'nın hemen hemen her şeyini yaşadık. Vatandaşım bana çok böyle sıcak yaklaşımı oldu. Yerleştin mi, geldin mi buraya? Geldim. E artık belediye başkanı olacak mısın? Vallahi dedim, siz isterseniz niye olmasın dedim. Beni çok teşvik ettiler. Bir de maalesef Mudanya'dan ben hak ettiği yerde olmadığını gördüm bizzat yani. Elimizi taşın altına sokma vaktimiz geldi dedim. Vatandaşımız da dediğim gibi beni teşvik ettiği için ben bu işe soyundum. Hem eğitimim, hem mesleki formasyonum, hem kurumsal bir yapıda uzun süre çalışmam, yani insan idare etmeyi öğrenmiş olmam bana bu cesareti verdi. Bir de tabii rahmetli babamın, ben dokuz yaşındaydım, yanında onunla beraber Ankara'ya giderdik, bakanlıkları gezerdik falan. Dolayısıyla babam e, çok istiyordu dördüncü dönem yapmayı ama kısmet olmadı. Ben bir de onu yapabilir miyim acaba diye şey yaptım. Yani onun eksiklerini, yani Mudanya'da çünkü çok fazla şey eksik. Trafik sorununun ve park sorununun giderilmesi.
Acilen ha.
Bununla ilgili biz kapalı katlı otopark yapımına öncelik vermeyi düşünüyoruz. Çevre yolu projesi var biliyorsunuz Mudanya'da.
Evet, duruyor.
Onu hayata geçirmek, hatta o yoldan kılçık yollar tabir edilen yollarla Mudanya'nın çeşitli yerlerine inişler yapmak suretiyle o ana hat trafiğini yukarıya almak mecburiyetindeyiz biz Mudanya'da. Bu şart. Benim bir başka daha projem var. Bunu ilk defa açıklıyorum burada ama yani inşallah başkaları kopya etmez. Biz Mudanya'ya raylı sistem yapmak istiyoruz. Burgaz İdo iskelesinden Mudanya Budo iskelesine kadar birinci hat olarak düşünüyoruz bunu. Bu arada bizim dolgu alanımız var biliyorsunuz orada. Park et devam et şeklinde bir uygulama yapacağız. Ulaşımı raylı sisteme entegre etmeye çalışacağız. Artı gelen vatandaşlarımızı dolgu alanındaki parka yönlendirip, katlı otoparkların dışında bu söylediklerim. Ondan sonra park et devam et şeklinde bir uygulama yapacağız. Oraya girenler elindeki e, otopark biletiyle o bizim raylı sistemimizden e, bunu ücretsiz yararlanmak suretiyle Mudanya'ya kadar rahat inecekler. Onun ikinci aşamasında Biraz daha uzun tabii vadeli ama mütarekenin oradan bu sefer de Arnavutköy'e kadar onu uzatmayı düşünüyoruz. O alt caddeden hmm. meşhur bizim Giritli Mahallesi'nin içinden geçmek suretiyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Bunu ben Sayın Başkan'a da anlattığımda çok heyecanlandı. Benim de çok düşündüğüm, inandığım bir proje. Bunu yapacağız. Bunu yapan sanıyorum Durmazlar bu arabaları da yapıyormuş. Onlarla da görüşüp her şeyden önemlisi size söyleyeyim. Dünya Bankası ve Avrupa Birliği kredi ve fonlarından, hibelerinden yararlanıp bunu yapacağız. Bursa'nın e, raylı sisteminin Mudanya'ya entegre edilmesi ki Çağrışan'ın oradan belki bir tünel açarak aşağıya Burgaz'a indirmek ve oradan böyle şey yapmak şeklinde. Bunlar birinci önceliklerimiz bizim. Mudanya'nın deprem gerçeğini biz çok ciddiye alıyoruz. Çok genç bir deprem mühendisi arkadaşımız var. Onu Allah kısmet ederse meclise alacağız. Yere basan, bilimsel ve Mudanya'nın gerçeğiyle bağdaşan şeyler yapacağız. Öncelikle halkı bilinçlendireceğiz. Bir kere bunu kentsel dönüşüm için yapmamız lazım. Çünkü maalesef kentsel dönüşümde herkes evim benim küçülmesin, metrekarem azalmasın gibi bir mantıkta bunu kesinlikle değiştirmemiz lazım. Mudanya'nın çünkü yapılarını mutlaka revize etmemiz gerekiyor. Ee, yeni yapılarda belki sorun yok ama eskiden kalan çok fazla bina var bizde. Onları bir şekilde kentsel dönüşüme sokmamız lazım. Bunun için de büyük şehrin mutlaka katkı vermesi lazım. Bir şey daha söyleyeyim. Benim için olmazsa olmaz şeylerden biri. Büyükşehir Belediyesi hangi partiden olursa olsun benim asli görevim Büyükşehir Belediyesi ile ilişkileri iyi tutup medeni ölçülerde, rakip bile olsa, başka partiden bile olsa medeni ölçülerde tutup onun hiyerarşik olarak bizim üstümüzde olduğunun bilinciyle hareket edip Mudanya'nın ihtiyacı olan yardımları, hizmetleri oradan sağlamak. Budo'nun İstanbul seferlerinde günde en az bir kere Tirilye'ye uğrayıp gitmesini, Tiril, İstanbul'dan dönerken Tirilye'ye uğrayıp Mudanya'ya gelmesini. Çünkü bu İstanbul'da yaşadığım için yıllarca Tirilye'nin ne kadar özel bir yer olduğunu ben biliyorum. İnsanlar da biliyor. Ve biz orayı, bakın çok iddialı konuşuyorum bu konuda, Marmara'nın incisi yapacağız. Tirilye'nin turistik potansiyelini mutlaka ve mutlaka geliştirmek. Bizim belediyemiz orada Taş Mektep diye bir yer yaptı.
Ben açılış.
On numara bir yer oldu. Uludağ Üniversitemizin Sayın Rektörüne gideceğim. Diyeceğim ki Sayın Rektörüm, size bir tane hazır bina veriyorum. Gelin buraya bir fakülte açalım.
Bu fakültenin oraya açılması ne demek biliyor musunuz? Trilye'nin abad olması demek. Mutlaka öğrencilerle ilgili rahmetli babamın Türkiye'de ilk yaptığı öğrencilere bedava ulaşımı sağlayacağız. Bu üniversitede de olsun, Bursa'da da olsun. Gerekirse o öğrencilere kart vereceğiz. Belediye otobüslerinde geçen, ama bunları mutlaka yapacağız. Şu anda Mudanya Belediyesi'nin beş tane başkan yardımcılık kadrosu var. Kesinlikle ilk gün biz başkan yardımcılıklarını atama yapacağız. Bunlardan bir tanesini, ki siyasi olacak bu, bütün S T K'lar, muhtarlar ve dernekleri bağlayıp sıkıntılarının ilk tele, ilk etapta çözülmesi için muhatap kılacağız onu. Ben çünkü ekip çalışmasını çok severim. Ben bu arkadaşlara yetki vereceğim, sorumluluk vereceğim ama mutlaka kontrol edeceğim. Ha, beceremedi mi? Değiştireceğiz o zaman. Bu böyle. Başkan yardımcılıkları tamamen aktif çalışacak. Mudanyalıların kapı komşusu olacak bunların hepsi. Çünkü bizde belediyecilik, ben babamdan biliyorum, kesinlikle günde sekiz saatle yapılmaz.
Yok oğlum.
Mümkün değil. Mudanya'nın içinde olacak. Sokaklarındaki sıkıntıyı görecek, parklarındaki şeyi görecek. Bunların hepsini mutlaka şey yapacağız. Afetle ilgili olarak da ekipmanları geliştireceğiz. Millete eğitim vereceğiz. Bu arama kurtarma türü derneklerle işbirliği yapacağız. Bizim de kendi belediyemizin de var öyle bir ekibi ama bunu geliştirip araç gereç yönünden de takviyeler yapacağız ve Mudanya'yı tekrar abad edeceğiz. Buna gerçekten çok inanıyorum ve bunu yapacağıma da eminim.